on beş dakika, on beş dakika.
Her şey için teşekkür ederim.
Efendim memnun oldum. Çok memnun oldum. Ben çok şerifler. İyi misiniz? Haliniz keyfiniz? Allah kolaylık versin. Sağ olun. Allah hayırlı sağlıklı ömür. Başım gözüm üstüne.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الليل والنهار لآيات الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا وما للظالمين من أنصار.
Evet evet.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا.
Öncelikle afiyet şifa olsun. Bereketli olsun. Rabbimiz açlığımızı rahmet tokluğu eylesin. Orucumuzu cennet azığı, iftarını açtığımız oruçları ise bizlere, bizlerle iftihar eden oruçlar eylesin. Nasılsınız, kendilerine nasılsınız diye sorulduğunda Zeytinburnu gibiyim diyen ve sevdalısı olduğu Zeytinburnu için bir kez daha aşkla yola çıkan ev sahibimiz, saygıdeğer belediye başkanım, çok değerli Zeytinburnu İlçe Sağlık Müdürümüz, çok kıymetli başhekimlerimiz, sağlık işletmelerinin değerli yöneticileri, varlıkları şükür sebebimiz olan, ne yapsak haklarını ödeyemeyeceğimiz hekimlerimiz, hemşirelerimiz, her kademedeki sağlık çalışanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler. on bir aylık yoldan gelen, gelişiyle bizi de kendimize getiren, hayatımıza bereketler, dünyamıza iyilikler taşıyan Ramazan-ı Şerif'in dördüncü akşamında Zeytinburnu Belediye'mizin ve saygıdeğer Belediye Başkanımız Ömer Arısoy Beyefendi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen iftar programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Evet, ömürlük bir teşekkürü hak eden siz değerli hekimlerimizin ve çok kıymetli sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı tebrik ediyor. Ve şimdi siz değerli hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza, hocalarımıza hakkı hiçbir zaman ödenmeyecek olan sağlık sektörümüzün tüm değerli isimlerine hitap etmek üzere huzurlarınıza ev sahibimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u davet ediyorum. Alkışlarınızla efendim.
Çok kıymetli hocalarımız, kıymetli hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız ve değerli aileleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ramazan bütün bereketiyle geldi, hepimizi kuşattı. Rutin hayatımızı biraz değiştirdi. Hep öyledir. Biraz sükunet gelir, biraz ağırlık gelir. Ama her halükarda Ramazan sevinci diye bir şey var. Ve iftarlar bu Ramazan sevincinin önemli bir parçası. Bizimle iftar soframızı paylaştığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Geçtiğimiz beş yılda hepinizin şahit olduğu gibi Zeytinburnumuzun bütün meselelerini, kamusal bütün problemlerini kendi meselesi olarak kabul etmiş bir kardeşiniz, bir belediye başkanınız olarak sağlık konusunda da epey mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum. Maltepe Mahallesi'ne kazandırdığımız aile sağlığı merkezimiz, biraz önce ilçe sağlık müdürümüzden hizmet vermeye başladıklarını öğrendiğim tesis aile sağlığı merkezimiz, Zeytinburnumuzda aile sağlığı merkezleri bakımından ciddi bir katkı oldu.
Önümüzdeki aylarda Yeni Doğan Gökalp'in Gökalp'e hizmet edecek bir aile sağlığı merkezi de hizmete girecek. Bunun dışında Samatya'nın birimleri olarak Zeytinburnu'nda hizmet veren Semiha Şakir ve Yeni Doğan'daki semt polikliniğinden gelen talepleri elimizden geldiği kadar karşılamaya gayret ediyoruz. Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanemizin de hakeza elimizden geldiği kadar destek vermeye gayret ediyoruz. Bunu bir sorumluluk duygusu içinde Zeytinburnu'ndaki hemşehrilerimizin hayatlarının daha iyi olması için, onların hizmet aldıkları yerler daha düzgün hizmet verebilsin diye yapıyoruz. Son olarak hepinizin duyduğunu zannettiğim Zeytinburnu'muza dört yüz yataklı bir devlet hastanesinin imar planı ve proje çalışmaları tamamlandı. Önümüzdeki günlerde ihalesi yapılacak ve önümüzdeki dönem inşallah Zeytinburnu'muza şehir hastaneleri standardında bir devlet hastanesini kazandıracağız. Ben bu akşam bizlerle birlikte oldukları için İlçe Sağlık Müdürümüze, Samatya Hastanesi Başhekim Yardımcımıza, Yeni Doğan Poliklinik sorumlumuza, başhekimimize, kıymetli hekimlerimize, doktorlarımıza, aile sağlığı hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza, onların değerli ailelerine çok teşekkür ediyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Şimdiden bayramınızı da tebrik ediyorum. İnşallah otuz bir Mart bu kardeşiniz için de bayram olur. Bunun için dualarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi tekrar, hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun, Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim bizler de ev sahibimiz, Belediye Başkanımız, Zeytinburnu'nun hizmetkarı Sayın Ömer Arısoy'a ev sahiplikleri için, konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer başkanımıza yolu, bahtı inşallah sonuna kadar açık olsun diyoruz. otuz bir Mart seçimlerinde muvaffakiyetler diliyoruz. Siz değerli sağlık çalışanlarımızın, kıymetli hekimlerimizin bir kez daha on dört Mart Tıp Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Allah kabul etsin.
Sevincinin önemli bir parçası.
Kabul eylesin inşallah. Gecemizi, akşamımızı inşallah bir yemek duasıyla taçlandıralım. Ondan sonra devam ederiz inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah.
Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Nimeti celilullah, berekatü hamidullah, şefaat senden ya Resulallah. Devam devlet, nasip cennet, geçmişlere rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve selamet. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, biz senin rızanı umarak oruçlarımızı tuttuk. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı ve bütün ibadetlerimizi en güzel şekilde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Bu iftar sofrasının hazırlanmasında emeği geçen, başta belediye başkanımız olmak üzere tüm belediye personeline Ramazan'ın rahmetinden, bereketinden hissedar eyle ya Rabbi. Ve bu vesileyle bugünün, sadece bugün değil, hayatımızın her gününde yanımızda olan sağlık çalışanlarımıza hayırlı, bereketli Ramazanlar ihsan eyle. Kendilerine yapmış oldukları işlerde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde daha nice yıllarca bu memlekete hizmet etmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.